Mahalleli de atlarken zaten battaniye atmaya çalışmışlar da yukarıda iki kişi var.
Ne olur ölmedi deyin, ne olur.
Zaten nefes alıyordu Gel hadi.
Ne olur
Çekmişim güzelim, ben gelemem.
Tutamadım.
Tamam, o kadar nasıl tutacaksın?
Tutamadım.
Ya eczaneye gidiyordum. Bağırış gürültü duydum. Bir baktım hani o tarafa doğru. Hani 4. kattan bir bayan sarkılmış. Kardeşi bileğine kadar tutuyordu. Ben de koştum. Bağırış çağırış bayanlar falan. Battaniye, yorgan serdik, tuttuk ama en son dayanamadı, bıraktı. Yüzü koyun. Bu kadarını biliyorum.
Tam olarak nereye düştü?
Toprağın üstüne yani, başka bilemeyeceğim ablacığım. Hani hep beraber kaldırdık. Bu kadar gördüm ama çok kötü bir düşüş.
Yere mi düştü?
Düştü. Çok kötü.
Abi cidden gürültüden polisten adam dedi ki.